Bonus Dünyası kanalımızdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün kanalımızın bir diğer videosunda sizlerle mariobet sitesini inceleyeceğiz. Konuyu uzatmadan şöyle hızlıca başlayalım. Spor e, bahisleri bölümünde gördüğünüz üzere sol tarafta e, popüler ligler, alt tarafta da popüler spor branşları bulunuyor. Oranlar gayet makul seviyede şu anda. Canlı bahis kısmında da aynı şekilde. Şöyle gelelim sanal bahis kısmına. Burada e, futbol, basketbol, at yarışı, tazı yarışı, araba yarışları, özel turnuvalar gibi birçok oyun mevcut. Bu oyunlardan bahislerinizi yapabilirsiniz. Şöyle canlı casino kısmına girelim. Canlı casino bölümünde şöyle sağlayıcılara tıkladığımız zaman yine e, meşhur sağlayıcıları görebiliyoruz. Pragmatic Play, Ezugi, X P G gibi e, popüler sağlayıcılar mevcut. Blackjack, Roulette, Baccarat gibi oyunları da üst taraftan kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Hemen gelelim şöyle poker kısmına. Türk pokeri, açık poker, Omaha Hold'em, Texas Hold'em, tavla, okey gibi oyunlar bu bölümde bulunuyor. üç D slot bölümünde de tıpkı canlı kasinoda olduğu gibi, e, sağ üst tarafta sağlayıcılar bölümü çıkıyor. Burada yani aklınıza gelebilecek her türlü sağlayıcı sitede bulunuyor. E, bu sağlayıcıların sağladığı oyunlar da zaten kolay şekilde, e, bulabiliyorsunuz burada her türlü oyunu. Geçelim hemen şöyle üst tarafta baktığımız zaman Bingo, Zeppelin, e, Spaceman gibi oyunların hepsini burada bulabiliyorsunuz. Aviator gibi oyunlar da mevcut. Hemen gelelim asıl mevzumuz olan deneme bonusuna. E, üç yüz T L deneme bonusu veya free spin olarak alabiliyorsunuz. Herhangi çevrim veya yatırım şartı bulunmuyor. beş bin T L yaparsanız beş yüz T L, altı bin T L yaparsanız altı yüz T L, on bin T L yaparsanız bin T L çekim sağlayabiliyorsunuz. yüzde üç yüz on bin T L ilk yatırım bonusu var. Bunun, e, belirli kuralları oluyor tabii ki de. Slot bölümünde on sekiz katı, canlı casino bölümünde de on altı katı yapmanız gerekiyor. E, geçerlilik süresi yedi gün. Sadece ilk yatırımlarınızda kullanabiliyorsunuz. Kolay çevrimli yüzde yüz yatırım bonusu var. E, sanal sporlarına özel. yüzde yüz yatırım bonusu var yine burada ayın beşi, on beşi ve yirmi beşine özel. E, yüzde elli free spin her gün üç kere beş yüz free spin olarak alabiliyorsunuz. E, kayıp bonusu yüzde otuz beş arkadaşlar. Çoğu sitede yüzde yirmi olarak gördüğümüz kayıp bonusu burada yüzde otuz beş. Kayıp bonusunu aynı zamanda yüzde otuz beş free spin olarak da alabiliyorsunuz. Burada belirli yatırım bonusları mevcut. yüzde on haftalık kayıp bonusu varmış mesela. Bu da genelde yüzde üç ile yüzde beş arası olur. Şöyle gelelim hemen lisansını da kontrol edelim. yüz elli beş altı yüz kırk üç şirket numarası ile kurulmuş ve Curaçao Oyun Kontrol Kurulu tarafından şu lisans numarasıyla Lisanslanmıştır. Bu lisans numarasıyla siteyi de sorgulatabiliyorsunuz. Veya sitede herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman siteye mail ile atabiliyorsunuz. Atıyorum bir sıkıntı yaşadınız, paranızı alamadınız veya başka bir sıkıntı yaşadınız. Canlı destek çözmedi. Hemen lisansa mail atabilirsiniz. Bizim zaten amacımız o elimizden geldiğince lisanslı siteleri çekmek. Bunları sizlerle buluşturmak. Videolar öneri videosu değildir arkadaşlar. Tamamen inceleme videosudur. Zaten şu an için link de koymuyoruz alt kısma gördüğünüz üzere. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler.